Çocuklar bir de yine Çalışkan Arı kitaplarınızdan mesela şöyle sana demiş ki yirmi dört birim olan çevre uzunluğu bir şekil çiz demiş. İstediğin gibi bir şekil çizebilirsin. Ama önemli olan yirmi dört birim olacak. Ben başlangıç noktasını burası olarak seçtim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bakın yirmi dört birimlik bir şekil çizdim ben. İstediğiniz şekli çizebilirsiniz. Önemli olan şey kaç birim istediği. Bir başlangıç noktası seçin. Siz de buradan başlayın. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu şekilde yirmi dörde doğru başlangıç noktanıza geri dönmeye çalışarak istediğiniz şekli oluşturabilirsiniz çocuklar.